Değerli arkadaşlarım merhabalar. 5. testi çözmeden önce bilgi alanımız var. Bu önceki sayfada bulunuyor. İsterseniz önceki sayfayı açıp bilgi alanını anlatayım. Sonrasında da 5. teste devam edelim. Şimdi fonksiyon grafiğimizi vermiş arkadaşlar. Burada tanım kümemize baktığımızda, yani x ekseninde alabileceği değerlere baktığımızda sonsuza doğru gittiği için grafiğim tüm reel sayıları alabiliyor. Aynı şekilde görüntü kümemizde dikkat ettiğinizde bakın yukarı doğru ve aşağı doğru devam ettiği için eksi sonsuz ve artı sonsuz tüm değerleri alabildiği için yine görüntü kümemizde reel sayıdır diyebiliriz. Devamında bakın fx'in 0 olduğu kökleri, yani fx eşittir 0 demek y'nin 0 olduğu eksen demektir arkadaşlar. O da x eksenidir. Bunu kesen 3 tane nokta var. Eksi 4, eksi 1 ve 5 noktaları. O yüzden 3 tane kökü vardır. Bunlar da eksi 4, eksi 1, 5 şeklinde ifade edilir. Fx eşittir 3'ün denklemlerine baktığımızda, yani y'nin 3 olduğu doğruya baktığımızda arkadaşlar, bakın burada fonksiyonu bir noktada kesiyor. Onun için bir kökü vardır diyebiliriz. Y'nin 2 olduğu, yani fx eşittir 2 denklemini sağlayan da 2 nokta var. Bakın 2 kere kesiyor fonksiyonu. O zaman 2 farklı kökü vardır. 1 olduğunda ise değerli arkadaşlarım buraya dikkat edin. Bakın fonksiyonu 1, 2, 3 noktada kestiği için görüntüsünün 1 olduğu, yani y'nin 1 olduğu, aynı zamanda fx'in de 1 olduğu denklemi sağlayan 3 farklı kök vardır diyebiliriz. 5. testimizdeki bilgi alanına geldiğimizde ise fx fonksiyonunun pozitif değerli ve negatif değerli olduğu aralıklara bakıyoruz arkadaşlar. Eğer x ekseninin altına inerse fonksiyon, yani şu mavi bölgede olduğu gibi x ekseninin altına inerse burada negatif değerliklidir. Çünkü arkadaşlar y değerleri bakın burada eksi değerler alır ve eksi sonsuza doğru gider. Şimdi B ve C'yi dahil etmiyoruz. Açık aralık olarak veriyoruz. Bunun sebebi de tam B ve C noktalarında arkadaşlar bakın fonksiyonumuz 0 değerini alır. Çünkü x ekseni aynı zamanda y eşittir 0 doğrusuydu. O yüzden y değerleri burada 0'dır arkadaşlar. Bu yüzden B ve C'yi dahil edemiyorum negatif aralıkta. Onun için arkadaşlar BC açık aralığı negatif aralık olarak ifade edilir. Pozitif aralığıma baktığımda ise x eksenin üstündeki kısım, yani AB aralığı ve CD aralığı. Burada A'yı ve D'yi dahil ederim. Çünkü arkadaşlarım bakın x eksenin üstünde ve kapalı aralık. Ancak yine B ve C'yi dahil edemem. Sebebi negatif tarafta olduğu gibi arkadaşlar BC noktaları sıfır değerlikli olduğu için pozitif aralıkta alamıyorum. O yüzden A kapalı, B açık, yarı açık aralığı, C açık, D kapalı, yarı açık aralığı şeklinde pozitif aralığımızı ifade ediyoruz. Bunu da birleşim kümesi olarak gösterebiliriz. A kapalı, B açık, yarı açık aralığı, birleşim, C açık, D kapalı, yarı açık aralığı diyebiliriz. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx fonksiyon grafiği verilmiş arkadaşlar. Bakın x eksenini eksi 4'te, y eksenini 3'te kesmiş. Bağımlı değişkenin yani fx'in aynı zamanda da y'nin pozitif olmasını sağlayan bağımsız değişken yani x'in en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz çeldirici bir soru. Bakın y'nin pozitif olmasını istiyorum. Yani x ekseninin üstünü istiyorum. Ancak burada x'in en geniş aralığı yani x değerlerinin alabileceği en geniş aralığı soruyor. Eksi 4'ün sağ tarafıdır arkadaşlar bu. Artı sonsuza doğru gider. Peki tam eksi 4'te 0 olduğu için dahil edebiliyor muyduk? Hayır, dahil edemiyorduk. Biraz önce söyledik. O zaman eksi 4 açık. Sonsuz da dahil edilmez arkadaşlar. Sonsuz da açık olarak buluyorum. Doğru cevap D şıkkı oluyor. İkinci soruyla devam ediyorum. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş arkadaşlar. Yine diyor ki bağımlı değişkenin yani y'nin negatif olmasını sağlayan bağımsız değişkenin yani x'in en geniş aralığı. Burada da arkadaşlar x eksenin altına bakacağız. Yani 2'nin sağ tarafında x ekseninin altına indi bizim grafiğimiz. O zaman arkadaşlar 2 dahil olmuyordu çünkü tam 2'de 0'dı. 2'den artı sonsuza doğru x değerleri gittikçe bizim fonksiyon grafiğimiz x ekseninin altında kalıyor. O yüzden 2'den sonsuza açık aralığı doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Fonksiyonumuz 2x eksi 8 şeklinde verilmiş. Pozitif değerli olduğu en geniş aralığı soruyor. Yani arkadaşlar bunun sıfırdan büyük olmasını istiyor. Eksi 8'i karşıya attığımda 2x işaret değiştirerek gidiyordu. 8'den büyük. Sonra her tarafı 2'ye böldüğümde de x 4'ten büyüktür oluyor. Öyleyse arkadaşlar x 4'ten büyük değerler olacak. Dahillik olmadığı için bunu birinci temada öğretmiştik. 4'ten artı sonsuza doğru bir gidişat var. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Fonksiyonumuzu vermiş ve pozitif değerli olduğu en geniş aralığı vermiş bu sefer. M kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bize verdiği fonksiyonu sıfırdan büyük dediğimde pozitif değerli olduğu için en geniş aralığı 4 sonsuz açık aralığı olarak bulunuyormuş. Öncelikle x'imizi yalnız bırakalım. Eksi 12'yi bir karşıya atalım. Mx büyüktür 12 olacak. İşaret değiştirecekti. Sonra dikkat edin, m negatif olursa eşitsizlik yön değiştirir. O zaman her tarafı m'ye böldüğümde diyelim ki m negatif olsun. Eşitsizlik yön değiştirdiğinde küçüktür 12 bölü m olur. O zaman x'in gidişatı eksi sonsuza doğru olacaktır. Ama bakın bize verilen artı sonsuza doğru. Demek ki m negatif değilmiş değerli arkadaşlarım. M'yi pozitif olarak alıyorum.
Öyleyse her tarafı m'ye böldüğümde eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 12 bölü m olacak. Şimdi bizim çözüm kümemizde 4'ten artı sonsuza doğru gidişat vardı. O zaman 12'yi m'ye böldüğümde 4'ten büyük olacak ya x değerleri. 12 bölü m 4 olmalı. 12'yi m'ye böldüğümde 4 olması için m'nin değeri 3 olarak bulunacaktır değerli arkadaşlarım. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Beşinci sorudayım. Fonksiyonumuzun negatif değerli olduğu en geniş aralığı soruyor. Negatif olması için sıfırdan küçük olmalı. Yani 6 artı 2x'i sıfırdan küçük olarak gösterdim. 6'yı karşıya attığımda 2x işaret değiştirerek gitti. Eksi 6'dan küçük. Her tarafı 2'ye böldüğümde eksi 2'yi 2'ye böldüğümde eksi 3 yapacaktır. O zaman x değerleri eksi 3'ten küçük. Eksi sonsuza doğru ilerliyor değerli arkadaşlar. Bu açık aralığımızda eksi sonsuz 3 açık aralığı, doğru cevap D şıkkı oluyor. 6. soruyla devam ediyorum. M bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılarda tanımlı fx fonksiyonu her x gerçek sayısı için negatif değerlikliymiş. Arkadaşlar bu çok değerli bir bilgi. Bakın ne yazarsan yaz diyor x yerine daima negatif olacak. Şimdi m negatif bir sayı olsa, mesela eksi 2 olsa, eksi 2x eksi 2 olsa veya da pozitif değerlikli olsa 3x eksi 2 desem. Bakın her x gerçek sayısı için negatif değerlikli diyor ya. Şimdi ben burada x yerine ne yazarsam yazayım negatif değerlikli olacak. O zaman ben buraya eksi 10 yazsam mesela eksi 10 verdiğimde eksi 10 ile eksi 2'yi çarptım 20. 20 eksi 2'den 18 yapacak. Ama bakın sağlamıyor. Veya değerli arkadaşlarım ikincisine baktığımda 3x eksi 2 arkadaşlarım. Şimdi her x gerçek sayısı sağlar demişti ya. Mesela x yerine 2 yazsam sağlamak zorunda. O zaman 3 kere 2 6, 6'dan 2 çıkardım 4. Bakın bu da negatif olmadı. Öyleyse değerli arkadaşlarım m negatif de olsa pozitif de olsa sağlamıyor. Çünkü x değişkeni bunu hem büyütebilir hem de küçültebilir. O yüzden x değişkeni olmaması lazım değerli arkadaşlar. X değişkenini götürdüğümde eksi 2 kalacaktır. Eksi 2 de daima negatif değerlikli olacaktır. Öyleyse m 0 olmalıdır ki arkadaşlarım x'i götürsün ve sadece eksi 2 kalsın. O da her x gerçek sayısı için, yani x gideceği için ne yazarsam yazayım negatif değerlikli olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 7. sorudayım. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Diyor ki fx sıfırdan küçük eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı. Şimdi arkadaşlar o bölge neresi? Fx sıfırdan küçük olsun. X eksenin altı. Yani şu yeşille gösterdiğim yer. Ama burada sağlayan x tam sayılarını soruyor. Yani eksi 5 ile 3 aralığındaki değerleri, tam sayı değerlerini soruyor. O da eksi 4 olur, eksi 3 olur, eksi 2 olur, eksi 1 olur. Sonra 0 olur, 1 olur ve 2 olur. Hocam eksi 5 ile 3'ü alamaz mıyım? Alamazsınız arkadaşlar. Çünkü bakın dahillik vermemiş. Sıfırdan küçük diyor. Yani negatif olması lazım. Tam eksi 5 ve 3'te 0 olduğu için o noktaları alamam. Kaç tane oluyor o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tam sayı değeri olacak. Bunları da topladığımda 1, 2, eksi 1, eksi 2'yi götürdü. O zaman eksi 4 ile eksi 3'ü götürecek pozitif değerlikler yok. Onları da topladığımda eksi 7 yapacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. 8. sorudayım. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx'in sıfırdan küçük eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamını istiyor. Bir önceki soruya çok benziyor. O zaman arkadaşlar x ekseninin altında kalan kısımlara bakıyorum. Burada negatif değerlikli olacaktır fonksiyonumuz. Ve burada sağlayan tek değer bakın eksi 4 oluyor. Yani x'in negatif aralığında sağlayan sadece eksi 4 oluyor. Eksi 5 ile eksi 3 alamıyorum çünkü dahillik vermemiş arkadaşlar. Eksi 5 ve eksi 3 de 0 olduğu için dahillik de vermediği için alamıyorum. Devamında bakın ikinci tarafta pozitif tarafta da sadece 5 oluyor değerli arkadaşlar. 4 ve 6 0 yaptığı için alamıyorum. Burada sağlayan tek değer 5. Bunları topladığımda 5 ve eksi 4 1 yapacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. soruyla devam ediyorum. Burada fx fonksiyonu bakın sıfıra büyük eşit verilmiş. Önceki sorulardan bir tık farklı. Burada sıfıra dahillik de verdi. O zaman x ekseni kesen noktaları da alabiliyoruz. 0 ya da sıfırdan büyük aralık arkadaşlar. Bakın yeşille gösterdiğim aralıklar oluyor. Çünkü x eksenin üstünde olması gerekiyordu. Burada sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Sıfıra dahillik verdiği için eksi 4'ü alabiliyorum. Eksi 2'yi de alabiliyorum. Bir de burada eksi 3 var. Eksi 3'ü de alabildim. Sonra pozitif tarafa baktığımda 3 var. 4 var. Bir de 5 var değerli arkadaşlar. Bunları da aldım. Şimdi negatif taraf eksi 4 artı 4 birbirini götürdü. Eksi 3 artı 3 birbirini götürdü. Eksi 2 ve 5'te 5'ten 2 çıkardığımda 3 yapar. Doğru cevap C şıkkıdır. 10. soruyla devam ediyorum. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. 3 tane öncülümüz var. Hangileri doğrudur diye soruyor. Fx fonksiyonunun 0 denkleminin kökleri toplamı 1'dir diyor. Şimdi 0 olduğu yerler arkadaşlar x ekseninin üstüydü. Çünkü x ekseninin diğer bir adı da y eşittir 0 doğrusudur arkadaşlar. O zaman burada 0 yapan değerler bakalım eksi 3 var, 1 var, başka da yok arkadaşlar. O zaman eksi 3 ve 1'i topladığımda eksi 2 yapacaktır. Birinci öncül 1 dediği için hatalıdır. İkinci öncüle geldiğimde fx'in sıfırdan küçük eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamını soruyor. X ekseninin altında kalan kısımdır arkadaşlar. Dahillik vermediği için köklerini alamıyorum. Bu aralıkta sadece eksi 2 ve eksi 1 var. Bunları da topladığımda arkadaşlarım eksi 3 yapar. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncüle geldiğimde fx'in sıfıra büyük eşit eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı 1'dir diye söylemiş. Şimdi burada da x ekseninin üst kısmına bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Yani pozitif aralıklara bakıyoruz. Ayrıca dahillik verdiği için köklerini de alabilirim. Yani şu kısımda sarı kısımda eksi 4 ve eksi 3'ü alabiliyorum. Diğer sarı kısımda da bakın 1'i Sonra 2'yi ve 3'ü alabiliyorum. Bir köküydü. Birini de dahil ediyorum. Bunları topladığımda 3 eksi 3 birbirini götürdü. 1 ile 2'yi topladım 3 yapar. Eksi 4 ile 3 de eksi 1 cevabını verecektir. Artı 1 dediği için 3. öncülde yanlış oldu. Doğru cevap Bursa yalnız 2'dir. 11. soru testimizdeki son soruyla devam ediyorum. Fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Bakın bizden fx'in küçük eşit olduğu, sıfıra küçük eşit olduğu eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Yani x ekseninin altında olacak ya da kökler olacak arkadaşlar. Burada sakın eksi 3'ü unutmayın ha. Çünkü dahillik vermiş. O zaman eksi 3'ü alacağız. 3'ü alacağız. Bu aralıkta 4 var. 4'ü alacağız. Bir de 5'i alacağız arkadaşlar. Bunları topladığımda eksi 3 artı 3 birbirini götürdü. 4 ile 5'i de topladığımda 9 olarak buluyorum. Doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Bu soruda unutabileceğiniz yer arkadaşlar eksi 3'tür. Burada dahillik verdiği için eksi 3'ü de almayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.